İYİ Parti Aydın İl Başkanı Ahmet Ertürk, partinin il binasında düzenlenen basın toplantısında AK Parti'nin iki eski milletvekiline sert sözlerle yüklendi.
Değerli arkadaşlar, ortalık yangın yeriyken 3 gündür maalesef farazi bir gündemle uğraşmak zorunda kalıyoruz. Ancak gerek taşıdığımız sıfat, gerekse oturduğumuz makamın sorumluluğu nedeniyle normalde kale almayacağımız açıklamalara cevap verme zaruriyeti doğdu. Sayın Metin Yavuz, 15 Temmuz benim bayramım değil açıklamam sonrası haddi olmadan milliyetçiliğimi sorgulama gibi bir gaflete düşmüş, ihanet sürecinin aymaz bir şekilde tüm ülkeye ilan edildiği günlerde hem de dağdan inen teröristlerin askere alınma ihtimalin dillendirildiği bir gündemde hem de benim gibi vatani görevini Doğu'da 18 ay gönüllü yedek subay olarak sıcak çatışmalarda geçirmiş bir vatan evladına milliyetçilik dersi vermek senin haddine değildir. Genel Başkanımız Sayın Musavet Dervişoğlu'nun söylediği gibi milliyetçiliğimizin zekatını versek, milliyetçiliği ayağının altına almakla övünenlere ve ona seyirci kalanların 7 sülalesine 40 yıl yeter. Bizler bu ülke için ömrünü vakfetmiş ebedi Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün milliyetçilik anlayışının kendine şiar edinmiş bir nesiliz.
Milliyetçilik üzerinden yapılan eleştirilere karşılık veren Ertürk, FETÖ, pandemi sürecindeki iddialar ve tarım politikalarına kadar birçok konuda dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Metin Yavuz'un 15 Temmuz benim bayramım değil sözlerine dair eleştirilerine değinen Ertürk, bu söylemin ardından milliyetçiliğinin sorgulanmasına sert tepki gösterdi.
Yaklaşık 25 yılı çeyrek asırdır iktidardalar. Sen daha bir Kıbrıs gazisinin madalya vermemişsin, bana gazilere hakaret ettiğimi söz konusu yapıyorsun. Yani orada önce o gazilerine sahip çıkıyorlarsa önce onu sahip çıkacaklar. Şehit ve gazilere böyle sahip çıkılmaz. Şehit yakınlarına böyle sahip çıkılmaz.
Doğu'da 18 ay gönüllü yedek subay olarak vatani görevini yaptığını hatırlatan Ertürk, milliyetçilik üzerinden kendisine ders vermeye çalışanları ciddiye almadığını vurguladı.